Uzman Coin'den herkese merhaba. Bugün Yula Labs'in kurucu ortağı ve CEO'su Yasemin Güleçyüz'le birlikteyiz. Kendisiyle hem Yula Labs'i konuşacağız hem de market making alanını konuşacağız. Neler yapıyor diye hemen dönüyorum. Yasemin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizi tanıyarak başlayalım. Aynı zamanda Yula Labs'i de bize anlatabilirseniz çok sevinirim.
Ben Yasemin Güleçyüz, Yula Labs'in kurucu ortağı ve CEO'suyum. Aslında pazarlama stratejistiyim. 13-14 yıllık bir pazarlama geçmişim var. Son 7-8 yılı bunun kripto para piyasalarında geçti. 2 yıl kadar önce de ben ve iki kurucu ortağım daha bir araya gelerek Yula Labs'i kurduk. Yula Labs kripto para projeleri ve borsalara 360 derece aslında çözüm sunan bir partner şirket olarak düşünebiliriz. Böyle konumlandırdık.
Yula Labs'in hemen o detaylarına geçmeden önce izleyicilerimiz için market making nedir ve neden önemlidir? Aslında onu bize birazcık anlatabilirseniz sonrasında da sizin bu alanda Yula Labs olarak çözümleriniz nelerdir onları dinleyelim.
Tabii. Market making aslında geleneksel piyasalardan da bildiğimiz gibi bir yatırım ürünü için, yatırım enstrümanı için sağlıklı bir piyasa yapısı oluşturmak işidir. Biz bunu kripto para tarafında nasıl yapıyoruz? Belli likiditeler sağlayarak o ürünlerin bulunduğu borsalara, belli hacim, derinlik, fiyat eşitliği, borsalar arası o ürün için fiyat eşitliği sağlayarak aslında yatırımcıyı çekecek ve trade edilebilir bir market yapısı oluşturuyoruz. Kabaca market making bu diyebilirim aslında. Biz bunu projelerimizde şu şekilde sağlıyoruz. 7/24 açık olan bir piyasadan bahsediyoruz ve tahtalarımız 7/24 işlem görülebilir halde. Tahta dediğimiz bu marketler, order book'lar aslında. Biz bunu hem belli geliştirdiğimiz algoritmalarla geliştirdiğimiz trade botlarıyla yapıyoruz. Aynı zamanda bizim marketlerimizi 7/24 izleyen market maker ekibimiz var. Ekonomistlerden oluşuyor bu ekibin tamamı. Bu kişiler bizim belirttiğim gibi hem botların yönetimini gerçekleştiriyorlar hem de aynı zamanda marketlerde olası ortaya çıkabilecek olumsuz durumları ekarte edebilmek için kendileri manuel müdahalelerde bulunuyorlar. Sizinle geçtiğimiz dönemlerde yaptığımız bir röportajımızda da bahsetmiştim aslında. Marketlerde çok ciddi savaşlar dönüyor. Orada en ufak bir anlık gafletle diyebilirim aslında çok ciddi paralar kaybedebiliyor maalesef. Bu sebeple biz bu işi sadece botlara bırakmak istemedik. Her zaman bu işten anlayan insan müdahalesinin olması gerektiğini de düşünüyoruz ve bu sebeple böyle bir ekiple de ilerliyoruz. Burada aynı zamanda biz Türkiye'de bu işi kurumsal anlamda yapan tek Türk şirketiz. Çeşitli global firmalardan destek alıyordu projeler bugüne kadar ve borsalar aynı zamanda. Fakat bizimle birlikte kendi ana dilinde iletişim kurabildiği bir ekipten destek alabiliyor. Aynı zamanda bizim bahsettiğimiz market maker ekipleri projelerimizde 7/24 iletişim halindeler ki bu maalesef piyasada çok da bulabildikleri bir hizmet değil. Biz bunun bu şekilde, bu işin bu şekilde olması gerektiğini düşündük. Çünkü biz aslında onlar için bir likidite yönetimi yapıyoruz baktığınız zaman. Ve tabii ki de her an markette bir problem varsa yoksa dahi Bilgi almak istiyorlarsa bunu aslında öğrenmek gibi bir hakları var proje sahiplerinin. Dolayısıyla biz de böyle olması gerektiğini düşündüğümüz için 7/24 kendi marketlerini yöneten ekiplere ulaşabilecekleri bir sistem geliştirdik kendi içimizde.
Peki yalnızca market making mi var yoksa farklı alanlarda da hizmet veriyor musunuz?
Tabii şöyle, biz aslında bir proje, kripto para projesine piyasada ihtiyacı olabilecek birçok alanda hizmet sağlayan bir ekibe sahibiz. Nasıl? Kripto para projesi hayata geçirmek istiyorsanız sizin ihtiyacınız olan geleneksel piyasada izahname dediğimiz tokenomics, white paper dokümanı hazırlamanız gerekiyor. Biz bu noktada destek olabiliyoruz kendilerine. Onlar için projelerini dinleyerekten, strateji geliştirerek doğru borsa seçimi yapabiliyoruz. Doğru hedef kitle seçimi yapıyoruz birlikte. Keza bu kendi projelerini nasıl yatırımcılara ulaştıracaklar, bu noktada pazarlama desteği veriyoruz onlara. Ve gün sonunda artık borsaya tanıştıktan sonra da market making noktasında hem iş geliştirme, strateji geliştirme hem de tahtaların yönetim noktasında hizmet veriyoruz.
Peki şimdi az önce de bahsettiniz, kripto alanında birçok zaten projeye hani imza attınız ve çalışıyorsunuz da.
Evet.
Bu proje ekiplerinin aslında bir nevi yaptıkları yanlışlar, hatalar olduğunu da görüyorsunuz. Biraz bu konuda sizden öneri alabiliriz.
Tabii şöyle, kripto para proje sahipleri çok heyecanlı oluyorlar. Bu piyasanın içindeki herkes çok heyecanlı zaten. Yatırımcı gibi proje sahibi de çok hızlı bir şekilde sonuç bekleyebiliyor.
Her şey anlık olduğu için hepimiz çok heyecanlıyız, evet.
Evet. Ben işte gireceğim marketlere milyon dolarlık satışlar yapacağım. Bu oluyor zaten. Dünyada da ülkemizde de çok fazla böyle başarılı projeler olabiliyor. Bunun için güzel bir altyapı oluşturulması gerekiyor aslında. Bizim gördüğümüz birçok hata var. Yani ufak tefek bazılarından bahsedebilirim. Nedir? Proje fikriyle bize kimi zaman geldiği zaman projeler bu yatırımcıya dokunur, yansır diyemediğimiz projeler olabiliyor. Fikri sağlam, çok temeli sağlam olmayabiliyor. Veya fikir çok güzel, bu fikri hayata geçirebilecek know-how sahip bir ekip yok. Öyle bir ekip oluşturulmamış. Böyle bir problemle de karşılaşabiliyoruz. Ya da bu projeyi hayatta tutabilecek gerekli finansman sağlanmamış olabiliyor bazen. Çünkü biliyorsunuz geliştirme süreci, işte bu yazılımın oluşturulması belli. Ya sadece bir borsadan sizin listing teklifi alabilmeniz için bile belli başlı şartlarınızın oturmuş olması gerekiyor ve bunların hepsi aslında bir finansman gerektiren işler. Bu finansmana sahip olamayabiliyorlar bazen veya yanlış borsa seçimleri yapılabiliyor. Biz bu projelerimizde tanıştığımızda hayır sizin için doğru borsalar şunlar şunlar diyebiliyoruz sizin bütçenize göre. Fakat bazen çoktan bir borsada listelenmiş olabiliyor proje. Bununla birlikte çok karşılaştığımız ve projelerimizin aslında üzerinde yük olan gördüğümüz piyasadaki problemlerden bir tanesi de private sale dediğimiz bir satış sistemi var biliyorsunuz ki avantajlı fiyattan ön satış. Bunu seed döneminde çok ciddi bir şekilde ve planlamasını yapmadan, aslında bunun ekonomisini yapmadan seed satış, private sale yaptıkları zaman listelendikten sonra çeşitli borsalarda ciddi bir satış baskısıyla, dışarıda onları bekleyen ciddi bir tehditle karşılaşabiliyorlar. Çünkü fiyat belli bir seviyeye geldiğinde sürekli bir satış baskısı.
Gibi gibi. Bunlar çok detaylandırılabilir. Yani milyon tane hata görebiliyoruz. Ama kabaca böyle diyebilirim. Hani projelerin daha ayağı yere sağlam basan, doğru piyasayı bekleyerekten piyasaya hazır bir şekilde ürünlerini, ekiplerini ve finansmanlarını ve işte o projeye nasıl güven sağlayacaklarsa güvenilir ortamı kendileri için oluşturabildikleri noktada aslında başarılı da olmamaları için hiçbir sebep yok bence açıkçası. Bu şekilde.
Yani aslında bir projenin en başından sonuna kadar bütün süreçlerinde yer alıyorsunuz ve tabii ki yol gösterici oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Şahane. Peki Yula Labs olarak yeni projeleriniz var mı? Uzmancoin izleyicilerine vereceğiniz bir haber olabilir mi buradan?
Var şöyle, çok güzel bir piyasadayız biliyorsunuz ki artık 2 yıldan sonra keyfimiz yerine geldi. Burada tabii ki de bu piyasaya girişimizle birlikte hem bizim proje sayımız arttı. Halihazırdaki projelerimizin de yeni borsa listelemeleri, yeni projeleri ortaya çıkmaya başladı. Dolayısıyla bizim için de çok yoğun bir dönem. Burada Yula Labs'in uzmancoin izleyicilerine verebileceğim bir haber, patentini de aldığımız için rahatça bahsedebilirim. Yeni bir ürün geliştiriyoruz biz.
Hayırlı olsun.
Bu ürün de şu, hem aslında proje sahibini hem de son kullanıcıyı etkileyen bir panel, bir yönetim paneli, borsa yönetim paneli geliştiriyoruz. Siz bütün borsa hesaplarınızı tek bir ekrandan yönetebiliyorsunuz son kullanıcı olarak. Proje sahibi olarak da yine aynı şekilde tüm borsa hesaplarınızı tek bir panelden yönetebildiğiniz için dilerseniz market making'inizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Yani bizimle çalışmak zorunda kalmaya da bilirsiniz aslında. Tabii yani öyle bir altyapı sunuyoruz kendilerine.
Çıktı mı? Çıkacak mı ne zaman?
Şu an ürünü geliştiriyoruz.
Ürün geliştiriliyor.
Patentini aynı zamanda da aslında betasını geliştirdik. Patentini aldık şu an. Çok yakın bir zamanda lansmanını yapacağız. Piyasayla tanıştıracağız ürünü.
Süper. Peki son olarak sektörle ilgili gelecekte neler olabilir sizce, görüşlerinizi alalım. Hem de Yula Labs bundan sonra neler yapacak? Gelecek planları neler?
Şöyle, sektörle ilgili çok pozitifiz aslında biz. Uzun yıllardır hani bu yaşadığım benim bu piyasada ikinci boğa ve hani hepsi daha da güçlü, daha da altyapısı güçlü bir şekilde geldi bütün boğalar. Şimdi boğa biliyorsunuz ki ETF'lerle birlikte girmiş olduk biz bu boğaya aslında. Bu hani hep konuştuğumuz şey, yani bu kurumsalların, devletlerin bu piyasaya girişi her zaman daha fazla likiditenin bu piyasaya akmasını sağlayacak ve asıl aslında ayakları o zaman yere sağlam bakacak bana soracak olursanız. Şimdi Bitcoin ETF'lerinin hani çok güzel bir şekilde her ne kadar son zamanlarda satışları artmış olsa da onaylanmış olması bizim için çok güzeldi. Şimdi Ethereum ETF'lerinin onaylanması gibi bir durum söz konusu.
Bekliyoruz.
Evet, inşallah. Yani bunların hepsinin gerçekleşmesi aslında kripto paraları kara para aklama aracı olmaktan kurtarıyor bir anlamda. Ve hani daha gerçekten bir yatırımcıya bir şey sunan, bir hizmet sunan, ayağı yere sağlam basan projeler hayatta kalacaklar. Bu devletlerin, kurumsalların girişi, biraz işte regülasyonların daha da oturmuş olması hem ülkemizde hem dünyada hepimizin istediği, yani bu piyasada iş üreten herkesin istediği şey zaten regülasyonlarla Artık devam edebilmek yola.
Evet, Türkiye'de de bekliyoruz, onun çalışmaları yapılıyor.
Evet. Yani çünkü biliyorsunuz ki çok fazla yatırımcısını üzen proje var. Biz özellikle yüzlerce projeyle iletişimde olduğumuz için bunu görebiliyoruz. Yasanın olmadığı bir yerde yasak da yoktur. Dolayısıyla da biraz daha ayakları yere sağlam bastığında bu projelerin hepsi piyasadan temizlenecek. Gerçekten arkasında güçlü ekipleri, şirketler olan ve gerçekten çözüm sunan projeler hayatta kalacak. Dolayısıyla ben çok ümitliyim gelecek açısından bu piyasada. Biz de tabii ki global bir şirket olmak için yola çıktık ve kendi ülkemizden öncelikle başlamak istedik. Çünkü biraz da milliyetçi duygularla da aslında biz bu şirketi kurduk. Ülkemizden yola çıkmak istedik. Çünkü dediğim gibi ülkemizde böyle bir açığın olduğunu fark ettik. Global şirketlerden destek almak zorundalardı projelerimiz. Fakat amacımız her zaman global pazarda yer almaktı. Biz ülke olarak biliyorsunuz Avrupa'da zaten çok fazla kullanıcının olduğu bir ülkeyiz ve hani bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de genç nüfus. Biz neden blockchain anlamında da ülkemizden çıkmış biliyorsunuz Avax gibi çok güzel bir proje var dünyada. Neden çözümler üreten şirketler de olmasın globalde dedik. Ve amacımız tabii ki de global pazarda rekabet ediyor seviyeye gelmek.
Bundan sonra da herhalde güzel projelerle yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.
Evet, ülkemizi temsil edeceğiz globalde, evet. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim Yasemin Hanım. Gerçekten çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.